Herkese merhaba. BeyazYakaGiyer kanalındasınız. Ben Alp. Bugün sizlere beş potansiyel büyüme şirketimin dördüncüsünü aktarıyor olacağım. Ve ben bugün tatildeyim. Bu nedenle bazı ses kayıt sistemimin yanıma almamamdan dolayı oluşabilecek aksaklıklar için şimdiden sizlerden özür dilemek istiyorum. Borsanın büyüme şirketleri dördüncü serisinde dördüncü şirket bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş, piyasa değeri taze sekiz milyarı geçmiş, halka açıklık oranı yüzde on beş olan, F K'sı sekiz nokta dokuz olan, yabancı oranı yüzde dört nokta on yedi olan bir şirket. Bu şirkete gelmeden önce Peter Lynch'in Borsada Tek Başına kitabından size anlatmak istediğim bir alıntı var. Peter Lynch kitabında şöyle bahsediyor. Belki siz borsacıların kulağına gizli bir takım bilgilerin ulaştığını ve kararlarını bunlara göre verdiklerini düşünüyorsunuzdur. Halbuki ben her yıl yüzlerce şirket yöneticisiyle görüşür, yönetim kurulu başkanları ile, mali analistlerle, menkul kıymet yatırım fonlarında çalışan meslektaşlarımla saatlerce sohbet ederim. Ama bana en fazla kar getiren hisseleri hep en beklenmedik anlarda keşfederim. Taco Bell lokantalarını Kaliforniya'da denediğim Meksika börekleri sayesinde tanıdım. La Quinta Motor Inn otellerini rakip otel Holiday Inn'de birilerinden duydum. Volvo, ailemin ve dostlarımın kullandıkları arabadır. Evde çocukların Apple bilgisayarı vardı. Sonra ofise de birkaç tane aldık. Cenaze işiyle ilgili zerre kadar ilgisi olmayan elektronik mühendisi arkadaşım Texas'a yaptığı bir geziden dönüşte bana Service Corporation International'ı anlattı. Dunkin' Donuts'ın kahvesine bayılırım. En son olarak yeniden açılan P R I Imports bana eşim tarafından tavsiye edildi. Aslında ararsanız eşim benim en güvenilir kaynaklarımdan biridir. Lex'i keşfeden de oydu zaten. Lex, genel kültür yararını kanıtlamak için kullanılabileceğim en iyi örnek. Bu firmanın ürettiği naylon çoraplar bin dokuz yüz yetmişlerin en başarılı tüketici ürünlerinden biri haline geldi. Ben bin dokuz yüz yetmişlerin ilk yarısında Magellan'ın başına geçmeden önce kuruluşta menkul kıymet analizi uzmanı olarak çalışıyordum. Bu dönemde bütün Amerika'yı baştan sona dolaşarak tekstil fabrikalarını gezmiş, hepsinin kar marjlarını ve fiyat kazanç oranlarını hesaplamış, dokumacılığın bütün terminolojisini kavrayarak tekstil işini gayet iyi öğrenmiştim. Ama bu bilgilerin hiçbiri eşimin verdiği bilgiler kadar işime yaramadı. Ben araştırmalarım sırasınca Lex'in adına bile rastlamamıştım. Oysa eşim bu markayı mahallemizdeki süpermarkette keşfetmişti. Eşim benim dikkatimi bu şirkete çekince şirketi iyice araştırdım. Her şey düşündüğümden de iyi görünüyordu. Ben de büyük bir güvenle bu hisseyi Fidelity'nin portföy yöneticilerine tavsiye ettim. Yatırımlar tamamlandığında altı kat kazanç elde edildi. Aslında Peter Lynch'in burada anlatmak istediği, hikayesi olan bir şirketi yakalamak için her an her yerden bilgi toplamanız gerektiği. Burada kendisi eşinden çok ciddi bir şekilde bir hikaye yakalaması konusunda yardım aldığı gözüküyor. Ben de aslında bugünlerde kendim bugün anlatacağım bu şirketle alakalı olarak eşimin eve geldiğimde birkaç defa farklı koşullar altında şirketi zikrettiğini gördüm. Ve bunu daha sonra diğer arkadaşlarıma da sorduğumda onların da eşlerinin tercih ettiği bir marka olduğunu ve aslında bilinirliğinin de bir hayli fazla olduğunu gördüm. Bu şirket Yayla Agro Gıda. Yayla Agro Gıda konusunda bugün sizlere dördüncü büyüme potansiyeli olan şirketim olarak sunum yapıyor olacağım. Umarım başlangıcı beğenmişsinizdir. Bahsi geçen yatırımların portföyümün sadece yüzde biri kadar olduğunun altını çizmek isterim. Bu benim risk seviyemi gösteriyor. Bu nedenle kendi düşüncelerime bile ne kadar çekinceli yaklaştığımı değerlendirerek bu videoda elde ettiğiniz bilgileri kendinizle tartıp biçip ona göre yatırım yapmanızı ısrarla önermekteyim. Bu koşullar altında Sermaye Piyasası Kurulu tarafından hazırlanan tebliği de sizlerle paylaşıyorum. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Durukan Gıda ve İhtiyaç Malzemeleri Anonim Şirketi ünvanı ile bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan şirket iki bin on yılında Yayla Agro Gıda Sanayi ve Nakliyat A Ş olarak adlandırılıyor. iki bin yirmi iki yılında ise nihai ismini Yayla Agro Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş oluyor. Modern üretim tesisleri, teknolojik altyapısı ve Ar-Ge faaliyetleriyle yirmi beş yıllık sektör deneyimine sahip bir gıda şirketi. Neden Yayla Gıda'yı bugün anlatıyorum sizlere ve benim için bu şirkete dair, e, kendi kafamda oluşan maddeler neler? Bunu öncesinde sizlerle paylaşmak isterim. Öncelikle şirketin Ar-Ge faaliyetleri, halihazırda çıkarttığı ürünler, bu ürünlerin kullanım skalası, yeni evlerde yani yeni oluşan, e, aile yapılarında tercih edilebilir marka bilinirliğiyle beraber ürün skalası benim Ar-Ge faaliyetlerine Yayla Gıda'da güvenmem konusunda nedenlerden biri oldu. Yine yirmi beş yıllık sektör tecrübesinin olması, gıda sektöründe Türkiye tarafından görülen öncü firmalardan biri olması nedeniyle sektör tecrübesini de bu maddeler arasına ekleyebiliyorum. Kanal yapılanması olarak dediğim cümlede ise şirketin satış kanalları konusunda bir hayli tecrübesi var. Hem kendisi zincir marketlere satış yaparken bir yandan online satışlar, diğer yandan da doğrudan satışlar gerçekleştirebiliyor. Doğrudan satışlardan kastımsa şu: örneğin Kızılay'a ya da Dünya Gıda Örgütü gibi büyük örgüt ve kurumlara doğrudan satışlar gerçekleştirebiliyor. Ayrıca Yayla Gıda bugün sokakta sorduğunuzda birçok insanın bildiği, tanıdığı markalardan biri. Bu yüzden gireceği işlerde gıda alanında marka bilinirliğiyle tercih edilmesi muhtemel görünüyor. Yatırımları ise halihazırda videonun sonunda sizlerle paylaşıyor olacağım ve yatırımlarında bu konuda tercih sebeplerinden biri olması gözüküyor. Gıda sektörünün global potansiyeli yine aslında hepimizin ayan beyan ortada olduğu ve söylediği durumlardan biri. yirmi birinci yüzyılda petrol ve enerji krizlerinin yanı sıra gıda krizlerinde çıkacağı artık hepimizin aklının bir köşesinde yer etmiş durumda.
Peki şirket faaliyetlerini kısaca size nasıl anlatabilirim? Çeltik, kabuklu mercimek, natürel bakliyat gibi ham maddeleri ve bulgur gibi gıda ürünlerinin tedarik edilmesi, bu ham maddelerin bir takım işlemden geçirilmesi ve paketli paketsiz üretimiyle yurt içi ve yurt dışı satışıdır. İkinci iş kolu ise pirinç, bakliyat, bulgur gibi çeşitli süper gıdalar ve kurutulmuş domates, kurutulmuş mantar gibi doğal gıdalarla reçetelere uygun karıştırılarak katma değeri yüksek, pişirmeye hazır özel karışım ürünler olarak paketli üretimi yine yurt içi ve yurt dışı satışıdır. Üçüncü iş kolunda ise hazır yemek sisteminin geleneksel bitkisel protein bazlı ürünlerden üretilen hazır yemek ürünlerine son teknoloji makinelerle el değmeden katkısız ve koruyucusuz olarak hazırlanması, çeşitli soslarla lezzetlendirilip on sekiz ila otuz altı ay kadar soğuk zincir gerektirmeden saklanabilen ürünler halinde yurt içi ve yurt dışı satışıdır. Son iş kolu ise buğday, mısır, arpa, pirinç, tahıl ve bakliyat ürünlerinin yurt içi ve yurt dışı ticaretinde yapmaktalar. Şirket künyesini bir kontrol edecek olursak şirket yüzde seksen beş gibi büyük bir kontrol gücü ile Hasan Gümüş'e aittir. Kendisi ayrıca yönetim kurulu başkanıdır. iki bin on dokuz yılından itibaren şirketin tek ortağıdır. Kayseri'de dünyaya gelen Gümüş, üniversiteyi Ankara Hacettepe Üniversitesi İşletme Bölümünde okumuş, sonrasında Trakya Üniversitesi Tarım Ekonomisi üzerine yüksek lisans yapmıştır. Şirketin halka açık değeri ise yüzde on beştir. Şirket künyesini kontrol edecek olursak iki bin beş Ankara Kazan Şubesi Yeni Depolama Merkezi kuruluyor. iki bin yedi yılında Ankara Merkez Fabrikası açılıyor. iki bin on yılında Mersin Fabrikası arsası satın alınıyor. iki bin on üç yılında Mersin Fabrikası tam kapasite üretime başlamıştır. Ki Mersin Fabrikası ile ilgili olarak bir bilgi vermek isterim. Mersin Fabrikası şu an Türkiye'deki Ar-Ge fabrikası olarak görev yapan tek fabrikasıdır. iki bin yirmide Niğde Hazır Yemek Fabrikası'nda arsasını satın almış durumdadır. Niğde Hazır Yemek Fabrikası'nın da zaten yatırım hikayesi konusunda önemli bir yeri vardır. Şirketin satış faaliyetlerini sürdürdüğü ürünler dört ana başlık altında listeleyelim. bir. Klasik ürünler. Yarım kilodan elli kiloya kadar bulgur, bakliyat ürünleri satışların önemli bir kısmını oluşturmakta. iki. Katma değerli ürünler. Ar-Ge çalışmaları sonrasında ortaya çıkmış pişirmeye hazır, katkısız karışımlar, pratik çorbalar ve hazır yemeklerdir. üç. Ticari emtia ve mallar. Burası birazcık uzun bir yer alıyor ama aslında şu anda şirketin ciddi kalemlerinden birisi olduğu için burayı dikkatlice dinlemenizi öneririm. Şirket kumanya ve yardım kolisi yapım işini üstlenmektedir. Bu yol ile kendi ürünleri dışında kalan salça, yağ gibi ticari malları ana yüklenici olarak ilgili tedarikçilerden satın alarak doğrudan veya kumanya içinde satışını sağlamaktadır. Ayrıca yayla agro gıda, arpa, çeltik ve benzeri tahıl bakliyat ürünlerinin tonaj usulü miktarlarda tedarikçilerden almakta, depolama, lojistik süreçlerini organize ederek çeşitli sektör firmaları ve farklı ülkelerdeki emtia alan firmalar ile toplu alım yapan idarelere transit satış gerçekleştirmektedir. Bu gruptaki ürünler herhangi bir şekilde üretim sürecinde yer almaz, doğrudan alınır ve satılır.
dört. Diğer ürün ve hizmetler. Üretim süresince oluşan yan ürünler yem sanayi girdi maddesi olarak değerlendirmektedir. Şirket işlemler sonucu oluşan atıkları yem katkı maddesi olarak da satmaktadır. Yani şirketin aslında dört kolda da bir şekilde kendi ürünlerini hem değerlendirmesi hem de kendi ürün skalası dışındaki pazara bir şekilde yön vermesi benim için tutarlı. Buradaki üçüncü madde aslında benim için önemli bir madde oluyor bu nedenle. Burada ürünler, ürün bazlı e, oransal dağılımı T L tutarında kontrol edecek olursak iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir oransal dağılımı görebiliyoruz. Ticari emtia mallar iki bin yirmi bir yılında ciddi bir artışa söz konusu oluyor. Az önce bahsettiğim gibi. Ancak bu durum enflasyon nedeniyle net anlaşılmayabilir. Bu yüzden bunu birazcık daha ton bazında değerlendirmek daha sağlıklı olacağı gerekçesiyle ikinci yansıya geçebiliriz. İkinci yansıda ton birimiyle verilen grafikte klasik ürünlerin satış performansında düşüş yaşanırken katma değerli ürünler yüzde otuz bileşik büyüme oranı göstermiş. Ticari emtia mallar yine ürün bazlı ağırlıkta iki bin yirmi bir yılına kadar ciddi bir büyüme sergilemiş ve bileşik oranda neredeyse yüzde iki yüzlük bir büyümeyi görmüş durumdayız. Ancak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları arasında bu oranlarda yaklaşık yüzde sekiz ila yüzde on dört düşüş beklenirken daha sonraki yıllarda tekrar artış bekleniyor. Burada biraz pandemi etkisi nedeniyle yayla gıdanın almış olduğu pazar payı önemli gözüküyor. Umarım bu pazar payını korumayı bilir ve satışlarında artışı sağlar. Şirketin satış kanallarını konuşmak gerekirse yurt içi ve yurt dışı bayiler, ulusal ve yerel zincir marketler, indirim marketleri, bunlar dışında kalan ev dışı tüketim kanalları, bunlar neler? Oteller, restoranlar, kantinler, iş yerleri. Yurt dışında toplamda yirmi beş bayi ve temsilcisi bulunan şirket, Amerika, Avrupa, Asya ve Kuzey Afrika'da yüzden fazla ülkeyle dış ticaret ilişkisi kuruyor. Şirket ayrıca online kanallar üzerinden kendi web sitesi, Hepsiburada, Getir, Migros Sanal Market, Trendyol, Amazon Türkiye ve benzeri platformlarda satış yapıyor. Satış zincirlerindeki kanal bazlı oransal dağılımı kontrol ettiğimizde burada doğrudan satış bir miktar ağırlığını koymuş durumda yüzde altmış dört nokta yedi ile, ancak geçen sene bu oran o kadar yüksek değildi. Burada doğrudan satıştaki işte kendi ürünlerini bekletmeden başka ürünler alarak pazarda yurt dışına bunu satması doğrudan satış arasında gözüküyor. Ev dışı kısımda E D T'de ise yine ciddi bir oranda düşüş söz konusu ama yine de portföyde büyük bir orana sahip olduğu gözüküyor. Bu düşüş de doğrudan satıştaki yükselişten kaynaklanmış oluyor. Diğer üçüncü kol ise zincir müşteriler, yani zincir marketlere satış olarak gözüken kısım. Bu kısımda da aslında oransal olarak düşüş gözükürken bileşik büyümede yüzde otuz beşlik bir büyüme söz konusu. Üretim fabrikaları, şirket Ankara Mersin illerinde yer alan iki üretim tesisinde üretim yapmakta. İki fabrika toplamda iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle beş yüz otuz iki çalışanı bulunuyor. Mersin fabrikasında elli yedi metrekaresi kapalı toplamda altmış dokuz bin metrekare alana sahip üretim te-, tesisinde pirinç, çeltik, bakliyat, bulgur üretim paketleme kapasitesi yaklaşık sekiz yüz bin ton yıl. Hazır yemek üretim kapasitesi otuz dört milyon beş yüz altmış bin paket yıldır. Hazır yemek üretim tesisi iki bin on sekiz yılında devreye alınmıştır.
Ankara'da ise yirmi sekiz bin metrekare kapalı alan olmak üzere yirmi altı bin yedi yüz elli metrekare alan bulunuyor. Fabrika paketleme kapasitesi yüz altmış bin sekiz yüz ton bölü yıldır. Yine Niğde Organize Sanayi Bölgesi'nde yatırım teşvik belgesi alınmış, yer tahsisi anlaşması yapılmış, yeni üretim tesisinin kırk bin metrekare kapalı alan olmak üzere kurulması ve tesiste hazır yemek, bitkisel protein bazlı bakliyat ve pirinç atıştırmalıkları, zenginleştirilmiş pirinç ve bakliyat ürünleri, soslar ve donuk ürünlerin üretiminin yapılması ve paketlenmesi öngörülüyor. Yani hazır yemek kısmında Niğde'de ciddi bir şekilde yatırım tesisinin tamamlanması bekleniyor. Şirketin son üç yıldaki kapasite kullanım oranları da yine tabloda gözüküyor. İlgilenmek isteyen varsa videoyu bu kısımda durdurup inceleyebilir. Sektörel bilgiler, gıda ürünleri imalatında dünyadaki durumu sizlerle önce paylaşalım. yirmi birinci yüzyıl dünyasında ülkeler arasındaki mücadelelerin petrol, maden gibi enerji kaynakları üzerine olacağı düşünülürken sağlık, gıda temini de bu mücadele alanına girdiği kesinlikle biliniyor. Nüfus artışı, küresel iklim değişimleri, üretimdeki azalmaları ve bazı ülkelerde görece refah artışı ile artan talepler, buna karşılık tarım alanlarındaki azalma ve tarım ürünlerinin biyoyakıt amaçlı üretimiyle arz baskılanmakta. Gıda fiyatlarında da artış gözlenmekte. Dünyanın önde gelen çok uluslu şirketleri Afrika, Latin Amerika, Güneydoğu Asya gibi ülkelerde milyonlarca hektarlık tarım arazisi kiralayarak tarım ve gıda ürünlerine yatırım yapıyor. Hatta Çin, Hindistan ve Körfez ülkeleri de Pakistan, Sudan, Vietnam, Kamboçya ve Myanmar gibi ülkelerde tarım arazileri kiralıyor. Kendi halklarının uzun dönemli gıda güvenliği garantini altına almaya da böylelikle çalışıyorlar. Özetle yirmi birinci yüzyıl dünyasında ülkeler arasındaki mücadelenin petrol, maden gibi enerji kaynakları üzerine olacağı düşünülürken sağlık gıda temini konusunun da hesaba katılması gerekiyor. Avrupa Birliği Gıda ve İçecek Sanayi iki bin yirmi yılında otuz dokuz milyon dolar ile en fazla Birleşik Krallığa ihracat gerçekleştirmiştir. Türkiye ise beş nokta beş milyar dolar ile Avrupa Birliği'nin en büyük beşinci ithalat partneri konumundadır. Küresel çaptaki ticaret büyüklüğünün sekiz trilyon dolara ulaşması ve iki bin yirmi bir iki bin beş yılları arasında ortalama yüzde üç nokta dört büyüme beklenmesi gözükmektedir. Bu ana kadar verdiğim sektörel bilgilerin hepsini Sanayi nokta gov nokta tr, plan program raporlar ve yayınlar kısmında sektör raporları içerisinde bulabilmeniz mümkün. Burada da küresel gıda ve içecek sektöründe ihracat büyüklüklerine baktığımızda Türkiye'nin dünyadaki pazar büyüklüğünün sadece yüzde bir nokta altı olduğu gözükmekte. Meksika gibi ülkelerin, Kanada gibi ülkelerin ise pazar büyüklüğünün yüzde üç olduğu gözükmekte. Türkiye'nin aslında rekabet edebilecek gücünün olduğu belli olduğundan nasıl bir pazar büyüklüğüne ihracatta ulaşabileceğini mukayese edebilmeniz açısından bu tabloyu sizlerle paylaştım. Çünkü dünyada tarımsal üretimde ilk on ülke arasında Türkiye yer almasa da on birinci ülke. Yani on birinci ülke olmasının göstergesi tarımsal üretim değerinin ne kadar büyük olduğu ve bunun ihracat kapısına, ihracata yönelmesi açısından ne kadar bir potansiyel taşıdığını da değerlendirmesi açısından yine bu tabloyu sizlerle paylaşmak istedim.
Gıda ürünleri ve tarım imalatının Türkiye'deki durumu. Türkiye gıda alanındaki üretim gücünü tarımsal üretimden almakta. iki bin yirmi Dünya Bankası raporuna göre Türkiye tarımsal üretim ile dünyanın onuncu büyük tarım ülkesi. Gıda ürünleri imalat sektörü on dokuz yirmi yıllar arasında yüzde iki nokta iki büyürken yirmi yirmi bir yıllar arasında yüzde yedi nokta yedi büyümüştür. on dokuz yirmi yıllar arasında ihracat yüzde dört nokta dört artarken yirmi yirmi bir yıllar arasında yüzde on dokuz nokta yedi artmıştır. Yani imalat sektörü gıda konusunda ne kadar büyüse de ihracat hep bunun daha üstünde ilerlemiş ve Türkiye'nin aslında gıda yönünden ihracat kapısı daima daha geniş ve daha hızlı bir şekilde ilerlediği gözüküyor. Bu da yine Yayla Agro Gıda'nın ihracat potansiyelinin ne kadar önemli olduğunu ve nerelere gelebileceğinin bir göstergesi. Son yıllarda yabancı sermaye yatırımı bu sektöre de aktarılıyor. Bunun da olduğu gözlemlenmiş ve raporlarda belirtilmiş. Sektör pandemi döneminde ticaret hacmini büyütebilmiş sektörlerden biri. Evet, Niğde yatırımında aslında e, bahsetmek isterim. Burada strateji çerçevesinde katma değerli ürünler üretmek için Niğde'de yüz yirmi bin metrekare üzerine kırk bin metrekare kapalı alana sahip yeni fabrika yatırım için çalışmalar başlıyor. Yatırımı üç fazla tamamlanacak olup fabrikanın ilk fazı iki bin yirmi üç yılında devreye alınarak artan talepleri karşılamak üzere kapasite artırma hedefi bulunmakta. Fabrika inşaatı kapsamında harfiyat çalışmaları da başlamış durumda. Yeni yapılacak fabrikada hazır yemek ve haşlanmış ürünlerdeki üretim kapasitesi artırılacak ve pirinç bakliyat kırıkları değerlendirilip katma değerli yüksek zenginleştirilmiş ürünler üretilecek. Ayrıca yine pirinç ve bakliyat ürünleri kullanarak sağlıklı atıştırmalıkların üretimi gerçekleştirilecektir. Bunlara ek olarak kemik suyu ve soslar ile donuk ürünlerin üretiminin gerçekleştirilmesi hedeflenmekte. Üretimi gerçekleştirecek ürünlerin Ar-Ge çalışmaları tamamlanmış olup fabrikanın devreye alınması ile birlikte üretime başlanılacaktır. Yani burada güzel olan şey şu, herhangi bir Ar-Ge çalışması beklemeyeceğiz. Fabrika üretime hazır olduğu andan itibaren son Ar-Ge teknolojileriyle tasarlanmış ürünler üretilip satışa hazır bir hale gelecek. Evet, burada da benim her zaman sizlere sunmayı sevdiğim dolar bazlı şirketin getiri tablosu. Ee, burada bazı verilere ulaşmak mümkün değil, biliyorsunuz halka arzı yakın zamanda gerçekleşti. Net dönem karları üzerinden kontrol edecek olursak aslında e, giderek iyileşen bir durum var. iki bin yirmi birin sonunda toplamda kırk yedi milyon dolara ulaşılmışken şu anda daha yılın ikinci yarısında otuz sekiz milyon dolara ulaşılmış durumda. Yani her seneki performansın bir önceki seneye geçmesi benim için çok değerli bir durumdur. Ve bunu sağlamış gözüküyor şimdilik Yayla Gıda. Umarım bu performansını devam ettirir. Eğer incelemek istediğiniz nokta varsa kendiniz bu kısımda videoyu durdurabilir ve inceleyebilirsiniz. Burada şirket yönetim kurulu başkanı Hasan Gümüş'ün bazı cümlelerine yer verdim. Burada benim için en önemli kısım soldaki kısım. Siz sağdaki kısmı kendiniz okuyup değerlendirebilirsiniz. Soldaki kısmı beraber bir inceleyelim. iki bin yirmi birde yurt dışı satışları pandemi öncesine göre yüzde dört yüz otuz üzerinde arttırdıklarını söyleyen Yayla Agro Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Gümüş, dış ticaret hacminin beş yüz milyon dolara ulaştığını belirtiyor. Hedeflerimiz büyük diyor. Küresel oyuncu olmanın gereği olarak yurt dışında üretim fırsatlarını değerlendirdiğini söylüyor. Yani şirketin bir sonraki aşaması yurt dışında bir fabrika kurmak ya da bir satın alma yapmak olduğu konusunda bir mesaj verdiğini düşünüyorum.
Bakalım bunun ne kadar gerçeklik payı var ya da ne zaman hayata geçecek takip ediyor olacağız. Bu hikayeye başladığı zaman bazı şeyler için geç olmuş olabilir. Bu da benim kendi kişisel düşüncem. Evet, videoyu buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Dördüncü bölümü de böylelikle tamamlamış olduk. Şu ana kadar kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı, bizi Twitter, Instagram ve YouTube üzerinden takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu beğenerek ve yorum bırakarak kanalın tanınırlığına ve ulaşılabilirliğine katkı sunacağınızı da belirtmek isterim. Bu arada bu video beş gün öncesinden kanal katıl abonelerine, yani destek üyeliği almış kişilere açılmış bir video. Eğer siz de bu gibi videolara beş gün öncesinden erişmek istiyorsanız kanal destek üyeliğini yedi buçuk T L gibi bir ücret alıp kanala da destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.